Hey, kurtulduk gibi görünüyor.
Ama şimdilik sana o çöp tenekelerini devirme, sorun çıkabilir demiştim.
Tamam da çok acıkmıştım. Yemek yememiz lazım.
Sen hep açsın. Daha dikkatli olmalıyız.
Köpek toplayıcısına yakalamak istemeyiz.
Hey, bizi bulamaz ki. Ama bu kadar çok hapşırırsan bulabilir.
Birimiz yiyecek bulmaya çalışsa bence iyi olacak.
Ben bulurum. Yemek bulmakta kimse beni geçemez.
Bize de getirmeyi unutma sakın, tamam mı?
Ha? Ha? Ah, ha? Hı? Ha? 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 Vay canına! Harikaymış. Ha? Ha, bundan daha var mıdır acaba? Vay canına! Hı? Ha?
Hı? Merhaba, sen de nereden çıktın?
Ha?
Mama ister misin? Hadi gel, yiyebilirsin. Seni cici köpecik, hepsi senin olsun.
Alicia, neredesin? Hadi gidiyoruz.
Aa, gitmem gerekiyor. Ama yarın yine geleceğim. Hem sana daha çok mama getiririm.
Alicia, hadi kızım, gitmemiz gerek.
Şimdi gidiyorum ama yarın bir sürü mama ile geleceğim. Sen de gel, olur mu?
Hmm.